Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. İki tane elliye katla, bir tane altın gol, iki tane milyonerler, bir tane de mega kazıyacağız. Toplamda beş yüz lira. elliye katladan başlayalım. yirmi dokuz, dokuz, on dört, bir, on iki, kırk sekiz, kırk dokuz, otuz bir, otuz beş, otuz yedi, on yedi, on beş, yirmi beş, yirmi üç, sekiz, kırk, yirmi iki. İlk kartımız elliye katla boş. Şuradan başlayalım. Evet, bonus boş. Demek ki buradan çıkacak. üç, yirmi dokuz, otuz iki, otuz bir, kırk dokuz. yedi, yirmi dört, yirmi iki, on sekiz, kırk beş, on beş, kırk iki, kırk, on iki, otuz iki çıktı. elli lira diyecektim. iki yüz elli liraymış. kırk üç, sekiz. Evet, buradan iki yüz elli lira ikramiye bulduk. üç, yedi, dört, beş, dört, sekiz, beş, yedi, üç, sekiz, dört, altı, iki, üç, yedi, sekiz diyecektim. yedi, iki. ikiye altı. iki katı yüzden iki yüz. iki yüz de buradan çıktı.
otuz dokuz, altı, kırk iki, on bir, otuz ve on altı, yirmi, dört, bir, on dört, kırk altı, otuz yedi, yirmi beş, on, on üç, yirmi bir, kırk üç, yirmi sekiz, yedi, otuz dört, üç, on dokuz, beş, otuz üç, kırk, yirmi üç. Bu boş çıktı. beş, yirmi sekiz, yirmi iki, kırk dört, yedi, sekiz. Bakalım kırk dört aşağıda bulabilecek miyiz? iki, kırk beş, kırk sekiz, otuz dört, otuz üç, yirmi yedi, otuz yedi, on iki, yirmi bir, yirmi dört, on üç, yirmi, otuz beş. otuzlardan hiç yok ya. üç, kırk yedi, kırk dört seni bu sırada bekliyoruz. kırk altı, kırk bir, on altı. Evet, Atnalı çıktı. otuz iki. Atnalı dört yüz lira. dört yüz de buradan çıktı. yirmi altı, yedi, on dokuz, yirmi bir, on bir ve iki. on iki, yirmi iki, sekiz, on altı, altı, dört, bir, on, yirmi beş, yirmi sekiz, otuz, yirmi üç, beş, yirmi dokuz, sekiz, üç, on üç,
Büşra Korkmaz'ın
yirmi yedi, üç, on beş, üç, bu sırada iki tane çıktı. on beşte yok.
Dairesi.
Bu kartımız boş. Bu da boş. Bu da boş. Buradan Atnalı'ndan dört yüz lira bulduk.
Büşra Korkmaz'ın tahminleri saati olan gece yarısı iki ile üç arası.
Buradan iki yüz lira bulduk. altı yüz.
O zaman sorun
Buradan da iki yüz elli bulduk. sekiz yüz elli. beş yüz lira çıkarsak üç yüz elli lira kar ettik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.